Geldik 8. gün arkadaşlar. Bugün faktöriyel ve asal çarpanlar konusunu işleyeceğiz sizlerle beraber. Öncelikle derse geçmeden önce hemen videoyu 2 saniye durdurup kanalımızı beğenmeyi, daha doğrusu videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunu dedikten sonra başlayalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar asal çarpanlar dediğimiz kısım ne? Faktöriyel dediğimiz kısım ne? Biraz bunlardan bahsedeyim. Şimdi bir tam sayının asal çarpanları için hani şu her zaman matematikte meşhur bir laf duymuşsunuzdur ya da bir terim. İşte pozitif bölen sayısı. İşte hocam bu pozitif bölen sayısı ne? İşte bugün onu göreceğiz. Şimdi bir tam sayının asal çarpanları. Öncelikle arkadaşlar A bir tam sayı olacak. Bakın bir tam sayı adı üstünde tam sayının zaten asal çarpanları. Hani gidip de rasyonel sayılar için böyle bir işlem yapamayız ya da köklü sayılar için. Tam sayı için arkadaşlar x, y, z asal olacak biçimde. A sayısını biz x, y, z'yi yani çarpım durumunda gösterecek şekilde, asal çarpım durumunda gösterecek şekilde yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar işte asal çarpan biçiminde göstermiş oluyorsunuz. Ya hocam matematiksel değildi işte ne diyelim? Türkçe meali ne kısacası? Farz edelim ki arkadaşlar bizim sayımız 18 olsun. Şimdi 18'i biz çarpanlarına ayıracağız. Ama çarpan dediğim hani şu gibi bir çarpan değil işte. 9 çarpı 2 benim işimi gören bir ifade değil. Neden? Çünkü 9 asal değil. Konunun başlığı ne? Asal çarpanlarına ayırma. Hani şurada gördüğümüz gibi asal çarpanlarına ayırma. 9 asal mı? Değil. O zaman bu gibi durumlarda devam ettirmeniz gerekiyor. Yani biz mesela 9 çarpı 2 dedik. Hocam 9'u bir şekilde yazabilir miyiz? Evet. Nasıl yazabiliriz? 3 çarpı 3 çarpı 2 şeklinde yazabilirsiniz. Doğru mu? Şurada farz ettik ki 9 oldu burası. Doğru mu? Zaten 9. Şimdi hepsi asal biçimine geldi mi? Geldi. Biraz matematikte güzel yazmak dediğimiz kavram vardır arkadaşlar. Önce küçük olanı yazdık. 2. Sonra 2 tane 3'ü yan yana yazmak yerine üslü biçimde gösterebiliriz. 3'ün karesi şeklinde gösterdik. En son hangi duruma geldik? 18 sayısını biz 2 çarpı 3'ün karesi biçiminde gösterdik. İşte şu an bu gösterim asal çarpanlarını ayırmadır. Tamam mı? Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Sizin oluşturacağınız her sayı, farz edelim ki bir dışındaki sayılar, her sayı sizin bir de pozitif tam sayılar olacak ve 1 olmayacak. Bunun dışındaki her sayı asal çarpanlardan oluşuyor. Farz ettiğiniz 17. 17 zaten kendisi asal. Direkt neyden oluşuyor? 17 çarpı 1'den. 1000 sayısını oluşturacaksınız. 1000 sayısı neyden oluşur? 10 çarpı 10 çarpı 10'dan. Onun kendisi de 2 çarpı 5'ten oluşuyor. Yani aslında bizim oluşturduğumuz matematikteki bir dışındaki diğer pozitif tam sayılar neylerden oluşuyor? Asal sayılardan oluşuyor. O yüzden bu konunun bu kadar önemi var. Şimdi bir de gösterimde arkadaşlar hani demiş ki x, y, z birbirinden farklı asal sayılardır. Zaten mantıklı olarak hani eğer x'ten y aynı olsaydı hani gider o zaman niye x, y diye ayrı ayrı yazardın ki? Tek biçimde yazardın. Hani bu notu öylesine MEB vermişti. Biz de yazalım dedik. Maksat hani eksik bir şeyimiz olmasın. Yani daha deminki gibi şurada. Mesela biz buraya x buraya y diyemezdik. Neden? İkisi de x eşit olmalı. Aynı çarpan olduğu için. Hocam bu şekilde kısaca gösterdik. Ha, diğer bir farklı gösterimi de var. Şu şekilde de yapıyorsunuz. Muhtemelen ilkokulda böyle gördünüz. Şimdi 18 sayısı neye bölünür arkadaşlar? Şimdi en basitten düşüneceksiniz. En küçük asal çarpanlarınız neler? 2, 3, 4 ve 2, 3, 5 daha doğrusu. Geldik şimdi 18 3'e de bölünüyor hocam. 2'ye de bölünüyor. İşte en küçükten başlaman gerektiğin için önce 2'den aldın. 18'i 2'ye böldün kaç? 9. Hocam 9 3'e bölünür. 2'ye bölünmez. Evet. 3'e böldüm kaç? 3. Hocam 3 3'e bölünür. Kaç? 1. En son burada noktalarsınız. Yani en son şurada 1 yazması gerekiyor ki işleminiz doğru olsun. İşte bu yaptığınız şuradakiler de arkadaşlar sizin 18 sayısının asal çarpanlarıdır. Tamam. Geldim.
Şimdi işte önemli kavram. ÖSYM'nin sevdiği yer arkadaşlar. Burası önemli. Lütfen burayı can kulağıyla dinlemeye özen gösterin. Şimdi bir tam sayının tam sayı bölenlerinin sayısı. Cümle çok harika oluyor. Bir tam sayının tam sayı bölenlerinin sayısı. Değişik ama olsun. Şimdi arkadaşlar asal bölenlerimiz adı üstünde. Zaten daha deminki biçimde x, y, z olmalı. Pozitif bölenler arkadaşlar x, y, z'nin üstünde yazan üslü ifadelerin hep bir fazlasıdır. Pozitif bölen sayısını bu şekilde bulursunuz ve bunlar çarpılacak. Aynı şekilde negatif bölen sayısı da yine bu çarpımdan oluşacak. Tam sayı bölen sayısı neylerden oluşur? Pozitif ve negatif sayılardan. Tamam mı? Hani tam sayılar neylerden oluşur? Hocam negatif ve pozitif tam sayılardan. Tam sayı bölenleri neyden oluşur? Pozitif bölen ve negatif bölenden. O yüzden siz sadece şuradan hani birini hesapladınız ya. Direkt iki katını alıp sonucu elde edebilirsiniz. O yüzden bu formülü ezberlemeye gerek yok arkadaşlar. Tam sayı bölenlerin toplamı 0. Neden? Çünkü eş sayıda negatif. Bakın burada eş örnek veriyorum. Burada yaptığınız işlemi 5 geldi. 5 gelmez de kaç gelsin? 12 gelsin. Burada da yaptığınız işlemi 12 geldi. Bu ne demek? Pozitif bölen sayısı ile negatif bölen sayısı birbirine eşit. O zaman bu bölenler kendi içinde toplandığında ne olur? Her ikisinden eşit sayıda olduğu için böyle cevabımız sıfırlanır. Yani birbirini nötrler, tamam. Geldim. Tabi aşağıdakinde ne gelmeliydi arkadaşlar? Yok. Sayı olduğu için yine 12 gelmeliydi. Bundan da bahsettim. Bu alttaki not arkadaşlar çok da önemli değil ama yine unutmayalım. A sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı eksi parantezinde x artı y artı z'dir. Şimdi hocam bunu matematiksel örnekle gösterelim. Biraz daha göze hitap etsin. 18 sayısı mı olsun 24 mi olsun arkadaşlar? Birini seçin. 24 dediğinizi duyar gibiyim. Bu neden tablet ekranı algılıyor onu da anlamadım. 24 yapalım arkadaşlar. Sayımız 24 olsun. Şimdi 24'ü asal biçimde gösterelim. 24 en basit neyden oluşur? 6 çarpı 4. Ya da sen 12 çarpı 2 de diyebilirsin. Hiç fark etmez. Veyahut da hocam 8 çarpı 3 de diyebilirsin. Hiç fark etmez. Biz mesela burada 6 çarpı 4'ten yürüyelim. Tamam mı? 24 eşittir 6 çarpı 4 dedim. 6 ile arkadaşlar biz kendi içinde neyden oluştururuz? 3 ve 2'den, doğru mu? Evet. Şunu silelim. 3 ve 2. 4 de neylerden oluşur? 2 ile 2. O zaman son durumda 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Demin daha dediğim gibi ne olsun? Biraz göze hitap etsin. Doğru mu? O zaman ne olur? 24 eşittir dedim. Önce küçük olanı yazdım. 2. 2'den kaç tane var? 1, 2, 3. O zaman üstüne 3 yazdım. Üstü 3 olmalı. Bu yüzden zaten. Bir de yan tarafta 3 vardı. Şimdi ne yaptık? Bak asal sayı, asal çarpan biçiminde göstermiş olduk. Buna kırmızı çok yakışmadı. Yeşil deneyelim. Daha göze batar. Tamam. Şimdi geldik adamın bize söylediklerine. Demişti ki asal bölenleri. Hocam hemen yazalım. Bak 24 sayısı için yapalım. Örnek de güzel olur. Şunu şöyle tek alabilir miyim? Aldım. Şimdi adım adım örnek vere vere gidelim. Asal bölenleri yazalım. Asal bölenleri kısaltalım hatta. Şimdi bunun asal bölenleri nedir arkadaşlar? Küme biçimde gösterecek olursak. Hocam 1, 2 var, 3 var. Başka var mı? Hayır. Sakın ola 6 demeyesin. 6 asal sayı değil. Asal bölenleri asallardan oluşacak. Geldim pozitif bölen sayısı P, B, S. Yani şimdi belki böyle deyince de tanıyan arkadaşlar olmuştur. Pozitif bölen sayısı nasıl hesaplanıyordu arkadaşlar? Bakın üstümüz neydi? Burada 3. 3'ün bir fazlasını alacaksın. Tamam mı? Burada üstümüz ne? 1. O zaman 1'in bir fazlasını alacaksın. Ben kısaca hemen şöyle yapıyorum. Bu biçimde göstermek yerine direkt diyorum ki 3 var burada, o zaman 4 yazıyoruz. 1 varsa 2 yazıyoruz. 4 çarpı 2'den 8 gelmeli. Tamam. Negatif bölen sayısı neye eşit olmalıydı? Pozitif bölen sayısına. O zaman negatif bölen sayısı eşittir pozitif bölen sayısı olduğu için bu da ne olmalı? 8. Şimdi geldim tam bölen sayısı. Tam sayı bölen sayısı. Bu ikisi neyden oluşuyordu? Negatif ve pozitifin toplamı. Negatif pozitif birbirine eşit olduğu için hani pozitifin direkt iki katı da alınabilirdi. O yüzden şöyle yapalım. 2 çarpı 8'den ne gelmeli? 16. Tamam.
Onun dışında A sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamını da bulalım arkadaşlar. Bunun formülü neydi? Başına eksi koyduk. Eksi koyduk. Şunu bu şekilde yazmayalım arkadaşlar. Şöyle ok göstereyim. Yazımı çok uzun sürer. Başına eksi koyduktan sonra ne yapıyorduk? Bak burada x vardı. İşte yani bizim burada ifademiz ne? 2. O zaman 2'yi olduğu gibi yazıyoruz. Üstünü almıyoruz ha sakın. Üstünü alma. Ondan sonra burada bak y. Y'nin üstünü almışım. Hayır, biz de almayacağız. Direkt artı 3 yazıyoruz. 2 artı 3. Toplayınca burası ne geldi? 5. Başında ne var? Eksi 5. Tamam. Geldim. Şimdi faktöriyel. Bu kadar mı hocam? Bu kadar. Hani ekstra bir şey yok. Sadece aklında bulunması gereken pozitif bölen sayısını örnek vererek yap. Bak her zaman aklında şu örnek olsun. 18 olsun. 18 dedin. Önce şöyle yapalım. 9 çarpı 2'dir. 9 dediğin 3 çarpı 3 çarpı 2'dir. Güzel gösterelim. 18 eşittir 2 çarpı 3'ün karesidir. Pozitif bölen sayısı için burada 1 yazıyorsa gittim 2 yazdım. Hocam 2 yazıyorsa bir fazlası 3'tür. 3 çarpı 2'den 6 ya da 2 çarpı 3'ten 6, tamam. Her zaman bu şekilde örnek verirsen aklında kalır. Şimdi geldik faktöriyel konusuna. Biraz yaklaşalım. Telefondan izleyen arkadaşlarımız varsa onlar da görsün. Faktöriyelde arkadaşlar bilmeniz gereken bir şey var. Ne elemanıdır? Ne yani buradaki n ifademiz, n sayımız doğal sayının bir elemanı olmak zorunda, tamam mı? Doğal sayılar kümesine ait olmak zorunda. Doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesine ait olmak üzere birden neye kadar ardışık tam sayıların çarpımına n faktöriyel denir. Ya da bir sayı arkadaşlar birden 2'den ardışık sayıların kendinden önceki ya da kendinden sonraki, mantıken de kendinden sonraki olmaz. Bir sayı kendinden önceki demeyelim. Güzel bir tanım yapalım. Bir sayı ardışık sayıların çarpımı biçimde yazılıyorsa arkadaşlar o sayı faktöriyel bir sayıdır, tamam mı? Faktöriyelde ünlem vardır arkadaşlar. Matematikte ünlem harfi ilk defa burada geçmiştir. Zaten ünlem niye var acaba onu hiç düşünmemiştim. Aslında güzel bir tahmin olabilir. Acaba neden ünlem var? Hiç aranızda bunu düşünen var mı arkadaşlar? Siz de düşünmemişsinizdir muhtemelen. Ben de düşünmedim. Ayıp olmasın. Daha doğrusu yalan olmasın. Şimdi arkadaşlar burada herkesin anlamadığı tek bir sıkıntı var. Hocam 0 faktöriyel niye 1? Hani çoğu kişi bunu bilmiyor. Daha doğrusu hani araştırmıyor ya da araştırsa da hocam belli bir mantık yok yani 0 faktöriyel neye göre 1? Bunun arkadaşlar her birinin mantığı var. Şimdi ben size göstereyim. Şimdi ne doğal sayılar kümesiydi, doğru mu? Evet, şimdi güzel bir ispat yapalım. Bakın doğal sayılar kümesinde şöyle gösterilir daha doğrusu. Şimdi doğal sayılar kümesi arkadaşlar hangi sayıdan başlıyor? 0. Neden? Bir sayı doğada ya vardır ya hiç yoktur ya da sonsuz defa vardır. Doğru mu? Evet. Şöyle kapatalım. Şimdi biz faktöriyeli neyden başlatıyormuşuz? Bir tane n sayısından. Bu n sayısı da neyin elemanı olmalıydı? Doğal sayılar kümesinin elemanı olmalıydı. Şimdi farz edelim siz 2 faktöriyeli nasıl yazıyorsunuz? Hocam 2 çarpı 1. Doğru mu? Evet. 5 faktöriyeli nasıl yazıyorsun? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Ardışık sayıların çarpımı biçimde yazıldı. O zaman 5 faktöriyel. Faktöriyel tanımına uydu. 2 faktöriyel de aynı şekilde zaten faktöriyel tanımına uyuyor. Peki arkadaşlar ben size şey sorsam. 1 faktöriyeli biz nasıl yazabiliriz? Hocam 1 faktöriyeli direkt 1 çarpı 0 biçiminde yazmazsınız. Bu çok saçma olur. Doğru mu? Hatta burada şu kural var arkadaşlar. Biz burada şunu söylemedik. Şimdi bizim burada yazdığımız aslında bir normal direkt doğal sayı olan 1 değil. Burada 1'in yanına şu faktöriyel işaretini koymamız gerekiyor. Peki hocam niye koymuyoruz? Çünkü 1 faktöriyel 1 eşit ya. Hani 1 eşit olduğu için insanlar hızlı işlem yapsın diye. Şimdi adam soru çözerken o kanki dur şurada ünlem olmadı gibisinden bir noktaya takılmıyor. O noktaya takılmadığı için direkt 1 diye yazıyor. Ama biz aslında burada 1 faktöriyel diye bitirmemiz gerekiyor. O zaman aynı mantıkla mesela 1 faktöriyeli peki hocam hadi bunları 1 faktöriyelde bitirdik. Doğru mu? Evet. Şimdi gelelim bir, hadi bunlar tamamdı. 1 faktöriyeli sen neyle bitireceksin diyebilirsiniz. İşte burada da arkadaşlar 1 faktöriyeli biz 0 faktöriyelle bitiriyoruz.
Mantıken şöyle düşünün. Şimdi sizin 0 faktöriyeliniz eğer 0 olsaydı 1 çarpı 0 ne olurdu? 0. Otomatik olarak sizin 1 faktöriyeliniz neye eşit olurdu? 0. 1 faktöriyel 0 ise 2 faktöriyel de 0'dı. 2 faktöriyel 0 ise 3 faktöriyel de 0'dı. O zaman faktöriyel konusu olur muydu? Hayır. Ha, işte mantık buradan geliyor. Eğer 0 faktöriyel 0 olsaydı komple faktöriyel tanımı yerle 1 olurdu. Bu tanım yerle 1 olmasın diye arkadaşlar 0 faktöriyele 1 demişler. 1 olsun ki rahat rahat bak 1 çarpı 1, ha, 1 faktöriyel olsun. Yani çok da akla yatar mı? Hani kime göre demiş? Bir tane adam ya işte bir tane faktöriyel konusu bulalım. Rahat gösterelim gibisinden. Hocam işte demişler 0 faktöriyel uymuyor. O zaman ona da 1 deyin gitsin gibi bir durum oluşmuş. Bir de arkadaşlar matematikte emin olun çoğu konu bir üslü sayılardan tutun işte faktöriyel gibisinden. Veyahut da ne diyelim başka türev integraldir işte fonksiyondur, limittir. Bunların hepsi şeyden gelme ya da logaritma. Şimdi adam mesela yapıyor işte bir tanım eksikliği yaşıyor ya da bir yerde tıkanıyor. Hemen bir şöyle bir konu bulalım. Bu konuyu işte uyarlayalım. Biraz da mantık çerçevesine uysun. O zaman hemen işte şöyle bir matematik konusu olsun. Adam gidip mesela üslü sayıları ne yapacak? Şimdi 2 üzeri 250 ne demek? 250 tane 2'nin yan yana çarpımı, doğru mu? Evet, adam diyor ki şimdi ben bunu gidip tek tek 2, 2, 2 diye yazmayayım. Üslü sayı diye bir konu geliştirelim ya da bir konu bulalım işte. Bu konuda şöyle yazılsın. Sayının üstünde yazıldığı zaman da işte üslü sayı olsun. En sonunda isim veriyorlar. Genelde matematikte zaten çoğu konu ya çıkmaza girdin ya işte biraz erinmekle alakalı. Hani adam gidip nerede yazsın, suçu da yok. Veyahut da daha farklı yerlerde eksiklik yaşamak ya da işte biraz daha olayları geliştirmek adına çıkıyor. Matematikteki konuların çıkış mantığı aslında. Evet, genel kültürde verdiğimize göre soru çözmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın A sayısı verilmiş. Doğru mu? Evet. Ama A sayısının asal çarpanları toplam. Şimdi biz A sayısının buradaki ifadeden asal çarpanlarını bulabilir misiniz? Bulabilen varsa bu arada tebrik ederim. O arkadaşımızın matematiği cidden iyidir. Bu şey değil yani, alay falan değil. Direkt böyle görüyorsa bu adam o adam olmuştur yani. Şimdi arkadaşlar bakın A 13'ün karesi artı 26'nın karesi artı 39'un karesi. Bence size bir şeyler çağrıştırmalı. Şimdi buradaki sayının 26 ya da 39 olması işte hocam 13'ün katları olması bir tesadüf değil. Bu sorunun çıkması adına verilmiş bir şey. Şimdi bir de şurada şunu hatırlatayım ben. Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar, biz bir tane sayı düşünün. 8'in karesini alalım. Biz bu 8'in karesini şu şekilde parçalayabiliriz. Mesela 8'in çarpanları nedir? Hocam 4'e 2. O zaman 4'ün karesi çarpı 2'nin karesi biçiminde parçalarsınız. Bu hakka da sahipsiniz. Neden? Şu şekilde düşünebiliriz. Hocam üstler aynı iken tabanlar kendi içinde ne olur? Çarpılır. O zaman tamamdır. Yani örnek verecek olursam 12'nin karesini de hatta 12'nin karesi değil 12'nin 4. kuvvetini de siz yapın. İstediğiniz gibi parçalayabilirsiniz. Mesela 6'ya 2 gibi bir parçalama yaparsak ne olur? 6 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4, tamam. Umarım anlaşılır olmuştur. Güzelce de örnekledim. Şimdi o zaman aynı mantıkta 26'nın karesini de ben 13'ün karesi çarpı 2'nin karesi biçiminde yazabilirim. Diğer mantıkla düşünecek olursak 39'un karesini de 13'ün karesi çarpı 3'ün karesi biçiminde düşünebilirim. Doğru mu? Evet. Neden? 13 çarpı 2 26. Üstler aynıyken tabanlar çarpılıyordu hocam. Yine yan tarafa geçtim. Üstler aynıyken tabanlar kendi içinde çarpılana yani çarpabiliyorduk tabanları. Şimdi gelelim. O zaman A eşittir dedim arkadaşlar. Şimdi burada 13'ün karesi parantezini almak bence en güzel ifade olur. 13'ün karesini aldığımızda sakın buradaki 1'i unutmayın arkadaşlar. Burada gizli bir 1 çarpanı vardır. Ondan sonra arada artı var. Geldim buraya 2'nin karesi. Onu güzel yazalım. 4 artı. Buradaki artıyı koydum. 3'ün karesi de kaçtır arkadaşlar? 9. Tamam mı? Evet, muhtemelen benim tek sıkıntım sürekli kalem rengini değiştirmem ama dikkatinizi çekmem gerekiyor arkadaşlar. A eşittir 13'ün karesi çarpı 9 1 daha 10. Burası nedir? 14. Şimdi asal çarpanlar oldu mu arkadaşlar? Hayır. Neden? Hocam 13 asal ancak 14 asal çarpandan halen ayrılmadı. O zaman 14'ü de asal çarpandan ayrılabilecek şekilde yazabiliriz. 14 neyle neyin çarpımından oluşuyor? Hocam 7 ile 2. O zaman 13'ün karesi çarpı 7'nin karesi çarpı 2 şeklinde yazdım.
Buradan o zaman A sayısının asal çarpanları neler? 13, başka 7, 1 de 2. Topladığımız zaman 20, 22 gelmiş oldu. Cevabımız C seçeneğidir. Tamam. Şimdi geldim bir diğer soruya. Bu aslında daha deminki o ÖSYM'nin sevdiği yeri kırmızıyla yıldızla belirttiğim can kulağıyla dinlemeniz gereken yeri biraz ne yapıyor? Özetliyor gibisinden oluyor. Hatta uygulamalı sorusu da diyebilirim. Şimdi 180 sayısının arkadaşlar işte pozitif tam sayı bölen sayısı, tam sayı bölen sayısı, asal bölen sayısı ve pozitif çift tam sayı bölen sayısı demiş, bize bayağı bir bilgi vermiş. Şimdi öncelikle 180'i biz kendimiz bir parçalayalım. Nasıl bir parçalanma olacak bakalım. Daha doğrusu asal çarpanlarına ayıralım diyelim. Güzel Türkçe olsun. Şimdi burası nedir arkadaşlar? 18 çarpı 10'dur. Doğru mu? Evet. 18'i de kendi içinde ayırabilirdik. Doğru mu? 9 çarpı 2. Onu da hatta ayıralım. 5 çarpı 2. Şu an asal çarpanlarına halen ayrılmış mı? Hayır hocam. Neden? 2, 5'te sıkıntı yok ama 9 şu an halen daha asal değil. O zaman devam etmemiz gerekiyor. 180 eşittir dedim arkadaşlar. 9'da ben 3 çarpı 3 diye ayırdım. Sonra buradaki ifadeleri de yazıyorum. Bakın 2'm vardı. 5'im vardı. Bir tane daha 2'm vardı. Bu şekilde siz de altını çizerek yapın. Daha büyük çarpanlı ifade, yani daha çok çarpanlı ifade verir. Bir tanesini yazmazsınız. Sorunuz yanlış olur arkadaşlar. Sakın o hataya düşmeyin. İfadeyi matematiksel olarak bir de göze hitap edecek olacak şekilde güzelleştirelim. Hocam 2'den 2 tane var. O zaman 2'nin karesi. 3'ten 2 tane var. 3'ün karesi çarpı 5. Sen soruda bu kısma geldin. Baktın asal asal asal. O zaman arkadaşım soru bitmiştir. Tamam, hemen öncülere geçiyoruz. Pozitiften bölen sayısı 18'dir. Neydi? Üstleri 1 arttır çarptır. Pozitif bölen sayısı eşittir dedim. Üstleri 2 idi. Hocam 3 oldu. 2 idi. 3 oldu. Yazmıyorsa üstü 1'dir. O zaman 2 oldu. 1 arttırıp çarptım. 3 kere 3 9. 9 kere 2 18. Sen doğrusun dedim. Geldim. Kalem değişelim. Tam sayı bölen sayısı 38'dir. Tam sayı bölen sayısı neydi? Pozitif bölen sayısının 2 katıydı. Aynı zamanda negatif bölen sayısı da 18'di. Direkt 18 artı 18 de diyebilirsiniz. 2 çarpı 18 de diyebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. 36'dır. Doğru. Geldim üçüncüye. Asal bölen sayısı. Bak asal bölen sayısı nedir? 2 var, 3 var, 5 var. Biz mesela şöyle gösterecek olursak asal bölen kümesi diyelim. Küme biçimde gösterecek olursak 2, 3, 5. Kaç tane eleman var? 3 tane. O zaman asal bölen sayısı 3'tür. Doğru mu? Evet. Şimdi gelelim. Pozitif demiş. Çift tam sayı bölen sayısı 12'dir. Şimdi arkadaşlar bakın bizim pozitif bölen sayımızda, yani şuradaki ifademizde, hatta bunu farklı renkte göstereyim. Çünkü güzel bir mantık var burada. Şimdi kırmızı yakışmıyordu. Şöyle yapalım. <laughs> Şimdi bizim buradaki pozitif bölen sayımızın için arkadaşlar tek çarpanlar da olabilir. Hani 180'i mesela 9'a bölebilir misiniz? Evet. 180 bölü 9 kaç yapar? 20. 9 sayısı tek midir? Evet. Bu pozitif bölenin içinde var mı? Var hocam. Neden? 9 da pozitif. Hani niye olmasın ki? Doğru mu? Hı hı. Şimdi geldim. O zaman burada güzel bir mantık kurmamız gerekiyor. Benim mantığım şuydu. Şimdi arkadaşlar biz 180 sayısının içindeki mesela bütün çift sayılardan kurtulsak geriye hangi sayılarım kalıyor? 3'ün karesi çarpı 5 kalıyor. İşte bu 3'ün karesi çarpı 5 de hangi sayılar oluşturacak? Hocam pozitif tam sayılardan, yani pozitif tam bölen sayılardan tek olanlar oluşturacak. Doğru mu? Neden? Çünkü içinde çift çarpan olmadıktan sonra hepsi ne olacak otomatik olarak? Tek. Heh, işte aynı mantık. Bunu yaptım, doğru mu? Çiftleri attım. Çiftleri attıktan sonra diyorum ki üstün kaç kardeşim senin? 3. 2 idi. O zaman ben seni ne yapacağım? 3 yapacağım. Bu şekilde düşünebilir miyiz? Bakalım yanlış bir şey yaptık mı acaba? Pozitif çift tam sayı bölen sayısı. Tamam, doğru. Biz şu an ne yaptık o zaman? Tekleri hesaplıyoruz. Doğru mu? Evet. Şimdi hocam diğerini çıkaralım o zaman. Diğerini çıkaracak olursak 2 idi. Bunun üstü hocam 1'di. O zaman burası ne olmalı? 3 çarpı 2'den 6. Heh, doğru. Ben şurada 12 yazınca dedim yanlış mı yaptık acaba? Yoksa çünkü mantıken doğru. O zaman soru yanlış olurdu. Şimdi arkadaşlar bu nedir? Pozitif. Bakın pozitif bölen sayılarının içindeki tek olanlar. Tamam mı?
Şimdi benim kaç tane pozitif tam bölen sayım vardı? 18. Şimdi ben 18 yani tamamından tek olanları çıkarırsam neyi bulurum? Çift olanları. Buradan cevap ne gelecek o zaman? 12. Yani bu da doğru. Maşallah hepsi doğru çıktı. O zaman cevap ne geldi? E seçeneği gelmiş oldu. Güzel bir soruydu. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi gelelim arkadaşlar bu sorulara. Demiş ki 30 çarpı 15 üzeri x sayısının 72 tane pozitif tam sayısı. Tam sayı bölen olduğuna göre x doğal sayısı kaçtır? Bayağı da varmış ya. Şimdi şöyle yapalım. Hemen 30 çarpı 15 üzeri x miydi? 30'u kendi içinde parçaladım arkadaşlar. 30'u kendi içinde parçalarsak ne gelir? Hocam 6 çarpı 5 gelir. Şu anlık kalabilir. Hiç sıkıntı yok. 15'i de parçalamamız gerekiyor. 15 asal değil. Bak üssü x ya. Şu şekilde parçalayabilirsin. 3x, 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x. Neden? Hocam üstler aynıyken tabanlar kendi içinde çarpılabiliyordu. Aynen o mantık. Şimdi geldim 6 ile 5 halen sıkıntı. Neden? 6 asal değil doğru. O zaman onu bozmamız gerekiyor. 6'yı da arkadaşlar 3 çarpı 2 diye bozalım. Yan taraftaki bakın 5'i yazdım. Hocam 3 üzeri x yazdım. Hocam 5 üzeri x yazdım. Şimdi düzenleme yapmak. Düzenlemeye geçecek olursak arkadaşlar burayı bir daha yazmayacağım. Şu şekilde yapayım. Şimdi arkadaşlar 2'den bir tane var, 2 yazdım. 3'ten kaç tane var? Bakın 3. Burası ne? 3 üzeri x. Şöyle yazsam ne yapardınız? Hocam 3 üzeri 1 çarpı 5 olsun işte 7 olsun. Şurada bir tane de 3'ün karesi gelsin. Böyle olunca kaç tane 3 var derdim? 3 üzeri 3. Yani 3 tane. Niye dedim? Hocam üstleri topladım. Aynı mantık. Gel bunun üstü kaç? 1. Bunun üstü kaç? X. O zaman 3 üzeri x artı 1 de. Ya da 1 artı x de hiç fark etmez. Hocam o zaman yandaki de aynı olmalı. Yani 5 üzeri 5'ten 5 üzeri x'in çarpımı ne gelir o zaman? 5 üzeri x artı 1. Tamam. Bu mantık keşfettiysen zaten soru bitmiştir. Şimdi geldik buraya. Hocam en son ne yapıyorduk? Pozitif bölen sayısını bulmak için üstlerini 1 arttırıyorduk. Hocam burada 1 vardı. O zaman 2 yazdım. X artı 1'de 1 arttırdık arkadaşlar. X artı 2 oldu. Aman şey yapma. 2x artı 1 deme. Düşeriz. X artı 1'de bak şöyle düşün ya da x artı 1'e 1 ekledik. Ne oldu? X artı 2 geldi. Yan taraftan da 1 x artı 2 geldi. Bunların cevabı neymiş arkadaşlar? Çarpılınca 72. O zaman şu gitti hocam. Burası 36 mı oldu? Evet. 36 tesadüf değil arkadaşlar. Burası 6, burası 6 olsun diye. O zaman x artı 2 eşittir 6'dan x'imiz kaç gelmeli? 4. Hatta şöyle güzel yazalım. X eşittir 4. Cevap C seçeneği gelmiş oldu. Tamam. Hadi gel alttaki soruya geçelim. Şöyle yaklaştırayım. Şunları da hatta sileyim. Şöyle dikkatini hiç dağılmasın. Eledik bunları arkadaşlar. Şimdi demişiz ki arkadaşlar x, y farklı asal sayılar. Bak farklı. Aman ha. Zaten aynı olmaz. Aynı olsa bu biçimde göstermiyorduk. Doğru mu? Geçtik zaten. A ve B pozitif tam sayılardı. Bir zahmet. A olmak üzere arkadaşlar T üzeri A ifadesini A artı B şeklinde gösteriyoruz. Yani arkadaşlar diyor ki şimdi biz örnek veriyorum 56 sayısı var ya. Şimdi T üzeri A'da burada A sayısı 56. O zaman 56'yı asal çarpanlarına ayıracağız. 56 nedir? 8 çarpı 7. Hocam 8 nedir? 2'nin küpüdür. Doğru mu? Ya da şöyle düşünürsün. Hocam 4'e 2'dir. 4 2'nin karesi. Bir de buradaki 2 var. Bir de 7 var. O zaman 56 dediğimiz ifade ne gelir? 2'nin küpü çarpı 7. Doğru mu? Evet. Şimdi x üzeri a, x üzeri b biçimde oldu mu? Evet. Adamın t üzeri TA diyelim buna. T ne diyelim? Alt tarafta A, o da çok olur. Saçma olur. TA diyelim. TA'yı adam nasıl tanımlıyordu? Kardeşim diyordu sen asal çarpanlarını oluştur. Üstlerini benim için topla. Bu benim TA olmuş oldu. Şimdi ben asal çarpanlarını oluşturdum. 1, 3, 1, 1. Üstlerini direkt toplarım. 3 artı 1'den kaç geldi? 4. O zaman bizim buradan T üzeri 56 dediğimiz ifademiz kaç gelmeli? 4. Geldim diğerine bak 96. 96 ne ile neyin çarpımıydı? Hemen düşünmemiz lazım. 96.
32 ile 3 desek sağlar mı? 3 kere 2 6 96. Güzel. Bunu da 8'e 4 diyelim. Hatta 32 nedir arkadaşlar? Biraz üslü sayılar hatırlayalım. 2 üzeri 5 değil miydi? Evet. Hocam o zaman şöyle yazalım. 96 eşittir 2 üzeri 5 çarpı 3. Heh. İşte geldim şimdi T96'ya. T96 incelediğimde bak asal çarpanlarla oluşturdum. O zaman biri 5'ti. Diğeri 1'di. Toplarım beni ilgilendirmez. Buradan da kaç geldi? 6. O zaman bu ikisinin toplamına gelir. 4 artı 6'dan 10 gelmiş oldu. Tamam. Hadi geldim diğer soruya. Oo, güzel soru. Şöyle yapalım. ÖSYM sever arkadaşlar. Hemen şuraya TYT 2026 yazalım. TYT 2026 ya da KPSS 2026 yazalım. Her türlü birinden çıkacak. Tamam. Hatta şöyle yapalım. Yani eminim çünkü bu gibi sorular arkadaşlar ya DGS'de ya KPSS'de ya da TYT'de bence çok yaklaşmayabilirler. Ama bu 3 sınavdan birinde buna benzer soru gelebilir. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Bakın bir tane A sayım var. A sayın 12 ile başlamış. 12.000 desek tutmaz. 1200 desek tutmaz. 12 milyon desek belki tutabilir. Bilmem işte şöyle bir A sayısının 252 tane tam sayı böleni olduğuna göre A sayısı kaç basamaklıdır? Şimdi bu nasıl bir soru yani? Doğru mu? Şimdi bu soruda adım adım ilik ilik yapa yapa gideceğiz. Yani yavaş yavaş sağlam sağlam gitmemiz gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar bakın mantığını kuralım. Şimdi mesela bizim A sayımız 12 demeyelim, 120 diyelim. 120 mesela neyden oluşurdu? 12 çarpı 10'dan. Doğru mu? Evet. Şimdi A sayımız 1200 olsa neyden oluşurdu? Hocam 12 çarpı 100'den oluşurdu. Yani benim şuradaki sıfır sayım bir tane olduğu zaman bir tane 10'dan oluşuyor. 2 olduğu zaman o zaman 2 tane 10'dan oluşuyor. Bu biçimde düşünebilirim. Bu 1. Şimdi geldim. 10 sayım da buradaki kaçtı? 100'dü. Devam edecek olursam şöyle yapayım. 12 çarpı 10 sayısını biz nasıl açarız arkadaşlar? Hatta 12'yi de açalım. 12 dediğim 4 çarpı 3 değil midir? Evet. 4 dediğim 2 üzeri 2. 3 zaten olduğu gibi. 10 sayısı da 2 çarpı 5 oldu. Şimdi eğer 100 olsaydı ne gelirdi? Bakın 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 100'ü de biz şu şekilde açabiliriz. 10 çarpı 10'du ya. 2 üzeri 5. 2 yani 2, 2 ve 5 vardı. 2 ve 5 vardı. O zaman 2'den 2 tane oldu. 5'ten 2 tane oldu. Doğru mu? Evet. Şimdi bakın burada güzel bir mantık var inceleme noktasında. Onu söylemeye çalışıyorum. Şunu bu renge alalım. Biraz daha bahsetmem gerekiyor çünkü. Şimdi arkadaşlar bizim burada eğer bir tane sıfırımız olsaydı. Bakın burada 2'den kaç tane var? 1. 5'ten kaç tane var? 1. Eğer sıfır sayımız 2 tane olsaydı 2'den kaç tane var? 2. 5'ten kaç tane var? 2. Şuradaki 2'lere karışmıyoruz. O 12'nin ikisi. O bizi ilgilendirmez. Ben diyorum ki şimdi ben burada kaç tane sıfırım olduğunu biliyor muyum? Hayır. O zaman 2 tane sıfırım olsun. Eğer 2 tane sıfırım olursa bu ne demek? 12 çarpı işte 0 0 demeyelim. Şöyle diyelim. 12 çarpı 10 çarpı şu şekilde belirtelim. Nokta nokta. Tamam. Şurada çarpma var. Şimdi 12'yi zaten olduğu gibi yazdım. 2'nin karesi çarpı 3. Şimdi burada kaç tane benim sıfırım vardı arkadaşlar? X tane, doğru mu? Evet. X tane olduğu zaman şöyle değil miydi mantık? Bir tane olunca 2'den ve 5'ten bir tane vardı. 2 tane olunca 2'den 5'ten 2 tane geliyorsa x tane olunca da 2'den x, 5'ten x tane geldi. Doğru mu? Evet. Şimdi o zaman bu ifadeyi biraz daha güzelleştirelim. İkiler bir araya gelsin ne olur? 2 üzeri 2 artı x. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. Hocam 3 kimseyle toplayamam. Bak karalıyorum karıştırmamak için. Bir de neyim vardı? 5 üzeri x'in. Şimdi ben neyi buldum? Asal çarpandan ayrılmış halini buldum. Bana tam sayı böleni 252 diyor. O zaman diyorum ki üstlerini bir arttırıp çarptırdığımda neyi buluyordum? X, 2x, 2 artı x'ti. O zaman burası ne oldu? 3 artı x. Hocam 1 de üstünü 1 arttırdım 2'ye. Hocam x'te üstünü 1 arttırdım ne oldu? X artı 1. Bu benim neyimdi? Pozitif bölen sayısı. Ben pozitif bölen sayısını 2 katını aldığımda yani 2 ile çarptığımda tam bölen sayısını bulmuyor muydum? Evet. O zaman 252'ymiş. Tamam mıdır? Umarım anlaşılır olmuştur. Güzel güzel anlatmaya çalıştım. Ama soru bir tık zor arkadaşlar. Şimdi geldim. 2 ile 2 kaç arkadaşım? 4. O zaman 252'yi 4'e bölelim mi? Evet. Bu tarafı da 4'e böldüğümü farz ettim. O yüzden götürdüm. Tamam mı? Yerim kalsın diye geri geliyorum. Şimdi 252 kendi içinde 2'ye bölersek arkadaşlar ne gelir? Daha doğrusu 4'e bölelim. Hocam 6 kere olur. Burası kaç geldi? 24 geldi o zaman. Hocam burası gitti 12.
O zaman 63 mü geldi? Evet. Şimdi yazıyorum bak. 3 artı x çarpı x artı 1 ifadem. Hocam artıyla 1'i nasıl birleştirdik orada? O da ilginçti. 3 artı x çarpı x artı 1 ifademiz kaçmış arkadaşlar? 63. Şimdi buraya kadar geldik. Burada arkadaşlar benden size tavsiye, sakın ola gidip de bu çarpanları ayırmayı yapmayın. Açmayın. Neden? Adam çünkü sana sorunun zor kısmını verdi. Sorunun zor olan kısmı buradaki kısmıydı. Sen buradaki mantığı anladın ya. Buradaki kısım kolay olacaktır. Şöyle düşün, 63 neyden oluşuyor? 9'dan 7'den. Şu taraf daha büyük değil mi mantıken? Evet, o zaman buraya 9 de, buraya 7 de dene. X artı 3 9 olması için x'in kaç gelmesi lazım? 6. X artı 1'in 7 olması için x'in kaç gelmesi lazım? 6. Her ikisinde x 6 mı? Evet. Tamam. Hemen gidip bak şıklarda 6 olsaydı keşke 6 olaydı. Hemen gidip 6 işaretleseydin hatalı yapmıştık. Neden? Çünkü daha soru bitmedi. X eşittir 6. Hocam şaka mı yapıyorsunuz? Yok, cidden soru bitmedi. Bir de arkadaşlar bize A sayısının kaç basamaklı olduğunu sormuş. Yani adama yaranamıyoruz. Şimdi ben şunu biliyorum. Hocam bizim A sayımız 12 çarpı kaç tane sıfır varmış? 10. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi biz 12 ile bu kaçtır arkadaşlar? 1 milyon. 1 milyonu çarpacağız. Kaç basamaklı olduğunu bulacağız. Şimdi bu gibi çarpımlarda ben her zaman basit mantık gitmeyi severim. Mesela 12 ile 10'u çarptığımda arkadaşlar kaç geliyor? 120. 3 basamaklı. 12 ile 100'ü çarptığımda kaç geliyor? 1200, 4 basamaklı. Buradaki mantık nasıl? Şu şekilde 12 kaç basamaklı? 2. Kaç tane sıfırım var? 1. O zaman 2 artı 1'den 3 basamaklı. Bu zaten 2 idi. Kaç sıfırım var? 2. O zaman 2 artı 2'den 4 basamak. Hocam 12 nedir? 2 basamaklı. Kaç tane sıfırım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıfırım var. O zaman 2 artı 6'dan benim sayım 8 basamaklı. Yani B seçeneğidir. Tamam. Geldim faktöriyele. Yavaştan artık hocam faktöriyel konusunu işledik. Hani onunla ilgili soru çözmeyecek miydik diyenler varsa şimdi oraya geldik. Şimdi arkadaşlar bunlar zaten klasik soru tipi. Hani bunlara tek bir mantığı var. Hemen güzelce gösterelim. Şimdi burada bölüm durumunda ve yüksek mertebeden faktöriyeller varsa, derece değil tabii ki yüksek, yani hani sayılar yüksek bir şekilde faktöriyel vermişse o zaman yüksek sayı en düşük sayıya kadar çarpanlarına olacak şekilde aç. Mesela 10 faktöriyel nedir? 10 çarpı şöyle yazalım hatta 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel, doğru mu? Evet. Yan tarafa geçtim. 9'da açalım. 9 dediğim nedir? 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel bölü aşağısı nedir? 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 7 faktöriyel. Geçtim zaten 7 faktöriyel açtım. Arkadaşlar burayı kendi içinde yapabiliriz. Bak hemen hesaplayalım. 2 faktöriyel nedir? 2 çarpı 1'den 2. 3 faktöriyel nedir? Hocam sonuna 3 getirdiğimizi düşünelim. 6. 4 faktöriyel nedir? Bunun sonuna 4 getirdiğimizi düşünelim. O zaman 24. Doğru mu? Mantıkla düşünürsek güzel oluyor, hızlı oluyor. 24. 5 faktöriyel nedir? 4 faktöriyelin sonuna 5 getiriyorsak şunun sonuna 5 getirdiğimizi düşünelim. 120. Tamam mıdır? Tamam. Şimdi 5 faktöriyel 120. O zaman 120 yukarı yazdım. Hocam 0 faktöriyel 0 deme. Düşeriz bak 1. Ben 0 yazdım, sen düşecek misin diye kontrol ettim cidden. Şimdi geldim 1 faktöriyel 1. 2 faktöriyel kaçtı? 2. Aman 4 deme ha. Yani bu gibi şeyler çok basit oluyor ama düşüyoruz arkadaşlar. O sınav heyecanı mı diyeyim, telaşı mı diyeyim, hani o konuda haklısınız ama düşmeyin lütfen. Şimdi burada arkadaşlar 7 faktöriyel parantezini almayalım. Hızlıca götürelim bak. 7 faktöriyel parantezini alsak bundan gelecekti. Bundan, bundan ve bundan gelecekti. Doğru mu? O zaman ben diyorum ki hepsinden 7 faktöriyel eşit eşit götüreyim. Kardeşim bak senden aldım küsme. Senden de aldım. Senden de aldım. Senden de aldım. Küsmeyin, tamam. Şimdi hesaplayalım. Şurası nedir? Burası nasıl bir sayı? O zaman şurayı da parantezine alalım. Bak burada 9 çarpı 8 parantezine alalım. İşimiz daha kolaylaşsın. 9 çarpı 8 parantezine alırsam buradan ne geldi? 10. Yan taraftan bir eksim var. Buradan ne geldi? Hocam hiçbir şey deme. 1. Tamam. Aşağıya geçtim. Hocam burası neydi? 8. Hocam burada eksi koydum da bu gitti. Gitse de arkadaşlar çarpım durumunda sadeleştirme yaptığımız için 1 kalır. Tamam mı? Eksi dedim, şurası nedir? 120 bölü 4'tür. Eşittir dedim. Şimdi öncelikle şu kısmı yapalım. Güzel bir şekilde çözelim gidelim. Hatta bunu da büyütelim, rahat alalım. Şimdi şu kısmı çözelim arkadaşlar. Önce bu kısımdan ne gelir? 9 çarpı 8 var. 8'leri götüremeyiz. Oradan yanlış bir işlem mi yaptık acaba?
Bakalım. 7 var. 7 böleni yok. 10 çarpı 9 çarpı 8 dedik. Doğru. Şuraya geçtim 9 çarpı 8 dedim. 7 faktöriyel dedim. Doğru. Aşağıya geçtim 7 faktöriyel dedim. Doğru. Oradan da 7 faktöriyel vardı. Doğru. Bir yere hata yapmış olmamız lazım. Çünkü yani yanlış çıkacak yoksa. Tam bölünmüyor. Buraya geldim. Şimdi 10 çarpı 9 çarpı 8. 9 çarpı 8 parantezini aldık. Doğru. Burası nedir arkadaşlar? 10 faktöriyel. Evet. 10 faktöriyel diyorum. 10 çarpanı var. Eksi koydum. Burası 1 olmalı. Şurası neydi zaten? 8. Burası neydi? 1. Hayır, burası artıymış işte. Aman yarabbi. Burası artıymış. Tamam. Yoksa dedim yani nereye yanlış yaptık? Ben burada videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Bakın ben bile hata yapabiliyorum yani. Nasıl hata yaptıksa orası da ayrı. Aman ya. Şimdi geldim. 8 artı 1 nedir? 9. Şuradaki 9'a götüreyim arkadaşlar. 10 eksi 1 9 ya. 9 çarpı 8 nedir? 72. Eksi koydum. 120 bölü 4 kaçtır? 30. İnşallah bunları doğru yapalım. 72 eksi 30 42. Konyalı arkadaşlarıma buradan selam olsun. Geldik. Ama yani sınavda öyle bir hata yapsam muhtemelen tekrardan çözmeye kalkardık. Büyük bir vakit harcardık. Aman öyle yapmayın. Siz arkadaşlar mesela eminsiniz. Böyle yani işlem yaptınız. Hani benim gibi eminsin. O zaman işlemini silme. Tekrar bir adım adım kontrol et. Ondan sonra de ki burada yanlışlık var. İnşallah fark edersin benim gibi. Sana da umarım sınavda böyle bir fark etme gücü gelir. Şimdi geldik. Bu sefer sayı yok. Sayı yoksa arkadaşlar yine aynı mantıkla açacağız. Bakın burada aşağıda n artı 1 var ya. O zaman n artı 1'e kadar açalım. Burada da n eksi 3'e kadar açalım. Tamam. Şimdi yukarıda n artı 2 var. O zaman n artı 2 nasıl yapacağım? Bak n artı 2 çarpı 1 azalttım. O zaman ne oldu? N artı 1. Aşağıda n artı 1 faktöriyel var. O zaman dedim olduğu gibi kalsın. Nedir burası da? N artı 1 faktöriyel. Şimdi geldim yan tarafa artı koyalım. İşaretlere de dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar n eksi 2 çarpı ben n eksi 2'yi bir azaltırsam ne gelir? N eksi 3 faktöriyel, doğru mu? Aşağıya geldim, aşağısı da nedir? N eksi 3 faktöriyel eşittir 10. Sakın ola burada şey yapmayın ha. Hocam n eksi 3 işte biraz azalttım. N eksi 2 faktöriyel deme. Biraz azaltırsan n eksi 4 olur. Düşme orada. Geldim şimdi buraya, bunlar gitti. Sol tarafta ne geldi? N artı 2. Doğru mu? Buradan n artı 2 geldi. Arada artımız var. Ona da dikkat edelim. Daha demin dilimiz yandı. Burada nedir arkadaşlar? N var. Artı burada ne var? Eksi, o zaman n eksi 2 kaç olmalıymış? 10. Düzenlersek bunlar otomatik olarak gitti. 2 tane n eşittir 10'dan n eşittir kaç gelir? Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz için 5. Geldim son soruya. Bir tane daha sorum arkadaşlar. Bunu da çözüp bitireyim. Şimdi bu güzel soru arkadaşlar. Cidden kaliteli bir soru. Sorumuzu okuyacak olursak demiş ki A eşittir arkadaşlar 9 faktöriyel artı 11 faktöriyel olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisiyle tam olarak bölünmez? Şimdi burada arkadaşlar eliniz hani kolunuz bağlı, o zaman her zaman ortak parantez alın. Neyin ortak parantezini alırım? Mesela 9 faktöriyel var ya, ben 11'i şu şekilde yazabilirim. 9 faktöriyel, hani şöyle yazıyorduk ya, 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel. Hocam yer değiştirme özelliği yok muydu çarpmanın? Evet. O zaman ben önce 9 faktöriyel çarpı 10 çarpı 11 biçimde yazabilirim. Buradan düzenlersek A sayımız ne olur? 9 faktöriyel parantezini aldığımızda buradan 1 gelir. Lütfen bunları unutma. 1 dedim. Sonra siyahı tekrar aldım. Aradaki işaretim artı. Yan taraftan ne geldi? 10 çarpı 11. Direkt burada 111 diye 110 diye yazalım. Tamam mı? Evet. 10 çarpı 11 110 ya. Direkt 110 yazdım. A eşittir dedim arkadaşım. 9 faktöriyel çarpı 111 gelmiş oldu. Bunu bu şekilde parantez almak saçma olur. Şöyle göstersek daha güzel olur. Şimdi sayımızı elde ettik mi? Evet. Şimdi sayımızı elde ettik. Çarpma durumuna getirdikten sonra hemen işlemlere bakalım. 64 mesela neyden neyden oluşur? Hocam 8'den 8. 9 faktöriyelin içinde arkadaşlar 1'den şimdi kaça kadar gidiyor? 9'a kadar gidiyor ya. O zaman 8 var mıdır içinde? Evet. Hani burada bir yerde 8 vardır, götürürüz. Bir 8 gitti. Hocam diğer 8'i nasıl götüreceğiz? İşte 4 ile 2'den oluşmaz mı? Evet. Şu 1'den 9'a kadar olan sayı çarpımında ne var? 4 var, 2 de var. O zaman 8'i oluştururuz. Yani 64 gitti. 56 nedir? 7 çarpı 8. Hocam şu 1'den 9'a kadar olan sayı gösteriminde zaten 7 ile 8 var. Gitti. Geldim buraya 7 çarpı 7. Şimdi burada bir tane 7'm var. Doğru. Gitti. Burada başka 7'm kaldı mı şu kısımda? Hayır. O zaman neye döneceğim? 111. 111 7'ye tam böldüğümüzde tamam. Oradan da bir 7 çarpanı gelir. Kontrol edecek olursak arkadaşlar bir kere vardır. 7. Burası 41 oldu. 41 7'ye bölünmez. O zaman cevap C'dir. Neden? Başka 7 kalmadı.
Tam bölünmez. Hocam 37 var. 37 asal değil mi? Asal. 111 37'ye bölünebilir belki arkadaşlar. Mesela 37 ile biz neyi çarpsak 111 eder? Hemen düşünelim. Sonu 1 gelmesi lazım. 1 olsa zaten 37 olur. 2 olsa sonu 7 kere 2 14 gelir. 3 gelse 21. Ha, 3 olabilir bak. Neden sonu 1 elde ettim ya? Hemen çarpıyorum. 7 kere 3 21. Elde var 2. 3 kere 3 9. 2 ekledim. Bak 111. 37 de elde ettim. Şimdi 27 için ne lazım? 9'a 3. Zaten 1'den 9'a kadar olan sayı gösteriminde 9 vardı. Şurada da 3 vardır. O zaman bu da gider. Yani cevabımız burada C seçeneği gelmiş oldu. Evet, 8. günde noktaladık arkadaşlar. Yarın EBOB ve EKOK konusunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız ve de bu yaz sıcaklarında arkadaşlar su içmeyi de ihmal etmeyiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.